Kimler katılacak? Bakmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Bu sıcaklarda vallahi dışarılar çok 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 sıcak. Allah dışarıda çalışmak zorunda kalanlara yardımcısı olsun diyelim. En doğru söz bu olur gibi geliyor çünkü. Bakalım. Buşa Melek, senin için bakıyorum. Karakter sahibi bir kişilik, akılda birisi varsa doğru kişidir, bununla da ilerisi olur. Tulipe. Olmayacak bir şey için mücadele ettiğinden bahsediyor. <clears throat> Olmayacak bir şey için uğraşan bir kadın. Aşkta, ilişki. Biliyorsun olmayacak, ısrar ediyorsun. Tulipe bunu söylüyor. Videoyu like'larsanız sevinirim değerli dostlar. Hadi herkese bakmaya çalışalım. Mavi gölge. Herkese bir cümle kuracağım için rica ediyorum. İyi dinlemeye çalışın. Mavi gölge. Azizi bizde rahip, temiz adam, evlenecek adam anlamına geliyor. İlişki konusunda da ciddiyet, resmiyet çok güzel bir kart. Sema Alada. Evlilik. Aklında birisi varsa doğru kişidir. Bununla evlenirsin, bununla sonuna kadar gidersin. Çok güzel çıktı Sema. Gülgez Aliyeva, sen de hoş geldin. Suyun üstünde bir adamın böyle tahtıyla gittiğini görüyorsun. Kupa bize duygusallık, aşk, sevgi anlamına geldiği için duygusal anlamda bir insanın sizi seveceği, değer vereceği ve çok mutlu olacağın bir görüntü anlamına geliyor. Çok güzel bir kart. İnşallah da güzel çıkar. Cordelia. Cordelia, sende ne var? Değnekleri böyle, kafasında sargı bezi var. Duygusal anlamda kırılmak, aşk acısı çekmek, üzülmek anlamlarına gelen bir şey var. İlişkimiz devam ediyorsa bile ilerisi için çok pozitif değildir diyeceğiz Cordelia maalesef. Elif C. Ferahlamak, rahatlamak, oh be dünya varmış demek. İlişkide bazı şeylerin rayına oturması, düzene girmesi anlamına geliyor. Memure Hanım. İnşallah da öyle olur. Memure Hanım, araba senin dediğin gibi. Arabayı değiştirmek, evi değiştirmek, hayatını değiştirmek, işe girmek, işi değiştirmek, daha iyiye gideceğimiz bir noktadan bahsediyor. İnşallah da öyle olur. Müge Özkan. Sevgi var. Sevgiye rağmen sırtını dönmüş ters tarafa giden bir kişilik var. Maalesef görüntü bu. Sevgi var. Senin sevginin de farkında ama buna rağmen sırtını dönmüş ters tarafa giden. Kupalar bize sevgi ya, tersini dönmüş bakın. Bu da ilişki konusunda severek ayrılma manasında bir durum maalesef. Remziye Hanım, senin için açıyorum. Çok güzel bir kart. Kadın elinde bir kuş var. Aldığı bir haberden dolayı duygusal anlamda veya maddi anlamda çok güçlenen birisi. İnşallah da öyledir. Çok güzel bir haber. Ya da yeni biri. Bu seni duygusal ya da maddi anlamda da güçlendirecek, çok iyi yapacak anlamına geliyor. Vildan Arıkan.
Duygusal anlamda kırılma. Kırılacaksın, üzüleceksin, duygusal anlamda uğraşacaksın anlamlarına gelen bir şey. Ama bu kırılmanın sonunda bir sonuç alma ihtimali de maalesef zor gibi gözüküyor. Değerli kardeşim Burak, sana bakalım. Burak başlangıçtan bahsediyor. Aşka, işe, bir şeylere başlamak, bu da senin için güzel olacak anlamına geliyor. İnşallah da öyle olur. Esra, Esra'cığım, Beyatlı. Esra, adam kadına kupayı veriyor. İki tarafın birbirine karşı sevgisi. Sayısal değerimiz 6. Ben senin bu dönemlerde hayatında çok güzel değişim olacağını söyleyebilirim. Her açıdan. Her açıdan çok güzel gözüküyor. Barışırız, tekrar adım atarız, yeni bir başlangıç yaparız. Hülya Tin. Yeni bir başlangıç veya bir ilişkinin bitmesi veya sonlanması anlamına gelen bir şey. Küstük, barışırız. Hayatında kimse yok, yeni biri girer. Buna benzer görüntüdür. Aynur Karabağlı, Aynura. Sende maddi anlamda büyük bir değişim var aslında. Para, ekonomi, buna benzer bir şeylerin daha güçlü olacağı. Sonrasında hayatındaki ilişki manasında düzen var. Ama para konusu ilk sırada. Siyasi araştırma, Esma Hanım, bir insanın bir şeyleri sahiplenmesi, elde etmesi. Hani ben şunu yapmak istiyorum, olacak mı? Bunları alacak mıyım? Bu benim olacak mı sorusuna evet diyeceğimiz bir görüntü. Nergiz Mamedova. Nergiz olumsuz bir kart maalesef, aklındaki kişiyle olma ihtimali zayıf. Dünya ile alakasını kesmiş, soyutlamış bir adam. O yüzden ilerisinde çok pozitif göremiyorum maalesef. Perihan Öncel. İki arada bir derede kalmış birinden bahsediyoruz. Ve ayağımızda kara kedi var. Aramıza biri girdi. Nankörlük yaptı. Hainlik yaptı. Maalesef görüntü bu. Mustafa Polat. Vallahi Mustafa Bey, atın üzerine binip koşturarak gitmesi, birinin hayatınıza girmesi veya koşturarak gelmesi, acele bir şeyler olacak. Hani küstük barışırız. Tekrar bir adım atar. Buna benzer bir durum. Öyle bir şey. Karanfil kokusu. Kısmetin kapalılığından bahsediyor. Adam bak, kupaların hepsi gelmiş. Bulutların içinden de biri geliyor ama hiçbirini istemiyor. Yani merhabalar, herkes orada mı efendim?